Umuttur çocuklar, geleceğimiz. Dillerinde türkü, çalar sazımız. Yurdumuz Türkiye, al bayrağımız. Şen olsun gününüz, gülün çocuklar. Yurdumun çiçeği, gülleri onlar. Kimi erkek, kimi kızdır çocuklar. İncecik belleri, geniş omuzlar. Bugün çocuk, yarın gençlerdir onlar. Kimi güzel gözlü, pamuk ellidir. Kimi ince dişli, ipek saçlıdır. Gönül bahçesinde kaymaktır, baldır. Annenin, babanın canı çocuklar. Okulda cıvıl cıvıldır sesleri. Birbirinden zeki, tatlı dilleri. Yarının doktoru, mühendisleri. Yurdumun neşesi candır çocuklar. 1920, 23 Nisan. Açtılar meclisi, yazdılar destan. Atatürk'ten oldu size armağan. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bayramınız, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Şiir Ömer Avcı, yorum Semra Güvenç.